Evet arkadaşlar, bugün size Web2 uygulamalarından Kahoot hakkında bilgi vereceğim. Kahoot bir quiz ve yarışma uygulamasıdır. İlk girdiğimizde iki tane sitesi var. İlk sitesi oyuna giriş için kullanılır. İkinci sitesi ise Kahoot oluşturmak için kullanılır. Ben Kahoot'ta oyunlaştırılmış ölçme değerlendirme oyunu oluşturacağım için bu ikinci sitesine giriş yapıyorum. Hemen Türkçe seçeneğinden yazıları Türkçeleştiriyorum. Daha sonra burada giriş yapma kısmı var. Giriş yapmaya tıklıyorum. Karşımda oturum aç sayfası geliyor. Google hesabım ile oturum açıyorum. Ben daha önceden giriş yaptığım için sayfaya hemen giriş yaptı. Ama ben ilk denediğimde Sign Up seçeneğinden öğretmen kısmına tıkladım. Oradan öğretmen seçeneğine tıklayarak aslında bu oyunu oluşturmaya başlayacağım. Daha önceden bir oyun oluşturdum çünkü. Bu şekilde. Hemen bir Kahoot oluşturalım şimdi. Oluşturacağım Kahoot Türk Dili ve Edebiyatı dersi 11. sınıflar için. Kazanımım ise türün ve dönemin, akımın diğer önemli yazarlarını ve eserlerini sıralar. Diğer bir kazanımım ise metinde edebiyat, sanat ve fikir akımlarının, anlayışlarının yansımalarını değerlendirir. Kazanımını seçtim. Buradan yeni Kahoot oluştur seçeneğine tıkladığımda bu kazanımlara göre şimdi bir Kahoot oyunu oluşturacağız. Ölçme değerlendirme oyunu oluşturacağız. Ben hazırlamış olduğum kazanımın içeriğine uygun doğru yanlış soru tipine uygun gördüm. Ama dilerseniz sizler quiz seçeneğine de uygun soru tipleri hazırlayabilirsiniz. Ben doğru yanlış soru türünde sorular hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi ekranda bu kısma buraya sorularımızı yazıyoruz. Hemen bir tane örnek yazmaya başlayalım. 120 karakterlik bir hakkımız vardır. Örnek olarak Bu şekilde sorumuzu yazdık. Bu sorumuzun cevabı doğru. Doğru seçeneğine tıklıyoruz. Tekrar sol tarafta soru ekle kısmından ikinci bir sorumuzu oluşturuyoruz. Tabii ki yanlış bir cümle bu. Yanlış seçeneğini seçtik. Her bir soru için süre seçebiliyoruz. Bu şekilde zaman sınırı kısmından görüldüğü gibi. Daha sonra kaydet seçeneğine tıkladığımızda bu şekilde buraya bir başlık girmemiz gerekiyor.
Başlığımız Tanzimat dönemi. Ve tamamlıyoruz. Devam et diyoruz. Kahoot kaydedildi. Yani Kahoot hazır hale geldi. Burada ön izlemesi var. Başlat var ve paylaş. Yani bu ödevimizin oluşturduğumuz Kahoot'un linkini paylaşabiliyoruz. Ama Kahoot'ta indirme seçeneği yok. Hazırladığımız oyunu PDF dosyası olarak indiremiyoruz. Sadece linkini paylaşabiliyoruz. Burada oyunu oynamak için başlat seçeneğine tıkladığımda karşıma bu şekilde bir ekran geliyor. Buradan klasik moda tıkladığımda katılmaya hazır ol diyor. Bize bir pin verdi. Pin kodu verdi yani bize. Evet, oyunumuzun pini bu. Öğrencilerimize dağıttığımız takdirde herkes çok rahat bir şekilde bu pinle giriş yapabilir. Size ilk dakikalarda anlattığımda Kahoot'un bir kendi oyun sitesi vardı. Oraya tıkladığımızda bu pinle çok rahat bir şekilde buradan pinle giriş yapabiliriz oyuna. Kahoot'un oyun sayfasına girdiğimizde az önceki pinle buraya giriş yapabiliriz. Gir diyoruz ve Kahoot bağlanıyor. Takma at. Nereye tıklayacağız?
Soru gelmedi ama ekrana bu şekilde başlat kısmından girdiğimizde oyuna başlamış oluyoruz. Oyunumuzun başlığı, geri sayım başladı. Burada bu şekilde cevabı da bize gösteriliyor. Aynı şekilde tekrar ileri gidiyoruz. Devam ede bastığımızda skor tablosu diyor. Sonuçları gösteriyor. Öğrenci sonuçlarını gösteriyor bize. Bu şekilde tekrar ikinci sorunun sonuçlarını gösterdi. Cevaplarını bu şekilde uygulama bitti arkadaşlar.